Selam selam, Quiz Saati kanalındasın. Gerçek gözlem gücünü test edelim. otuz beş Epik Tur'da kendini kanıtla. Bugün deniz emojileri meydan okuması. Uzman sürüm, abone ol ve hemen yelken açalım. Farklı Yunus emojisini bulabilir misin? Bak sen, bu bir köpek balığı yunusların arasına sızmış. Şimdi de köpek balıklarıyla balıkların arasında farklı olanı yakala. İyi yakaladın. Bu balık köpek balığına yem olmuş gibi görünüyor. Yeni görev. İki emojiden deniz canlısını tahmin et. Aynen öyle. Bu bir deniz atı. Denizin mini ejderhası. Zorlaştırıyoruz. Yosunlar ve deniz atları arasında farklı olanı bul. Tam isabet. Burada bir mercan gizlenmiş. Sıradaki deniz kabuklarının arasında deniz atını yakalayabilir misin? İşte orada. Deniz atı tam bir kamuflaj ustası. Kayalıklara bak, gözlerini kıs. Hangi deniz canlısını görüyorsun? Harika. Bu bir yengeç. Yosundan ayakkabıya her şeyi yer. Yengeçlerin arasında farklı olanı seç. Mükemmel. Bu bir ıstakoz. Dev kıskaçlı denizin şerifi. Peki ıstakozların arasında karidesi bulabilir misin?
Hop, işte karides. Süper yakalama. Üç grup var. Hangisinde farklı bir emoji var? Tam üstüne bastın. Sadece bu grupta bir balina var. Şimdi farklı balinayı seç. Doğru, bu sıradan bir balık. Harika iş. Orkaların arasında farklı emojiyi bul. Ne sürpriz ama araya bir penguen karışmış. Silüete bak ve deniz canlısını tahmin et. Şahane, bu bir deniz anası. Aynı deniz anasları arasında eşsiz olanı seç. İşte bu, bu deniz anası tam bir jöle gibi. Bir sürü balığın arasında deniz anasını bulabilir misin? Çok iyi, deniz anası burada. İki emoji, tek hayvan, hangi canlı? Nokta atışı, deniz yıldızı, derinlerin süslü avcısı. Farklı deniz yıldızını bul.
İnanılmaz, bunun altı kolu var. Sırada deniz kabukları. Hangisi farklı? Aferin, bu kabukta inci yok. Optik illüzyon. Gözlerini kıs, gizli hayvanı söyle. Vay canına, bu bir mors. Buzlu sahillerin dişli kralı. Morse emojileri arasında farklı olanı yakala. Güzel hamle. Burada bir fok saklanmış. Hız turu. Hangi emoji iki kez geçiyor? Nokta atışı. Elektrikli vatoz hem burada hem şurada. Peki elektrikli vatozların içinde hangisi farklı? Doğru okudun. Bu sıradan bir balık. Şimdi eşsiz balığı bul. Bravo, bu bir balon balığı. Fugu, dikenli ve tehlikeli. Deniz yılanları, yılan balıkları arasında farklı olanı seç. Yakaladın, bu solucan. Nereden çıktı bu? Optik illüzyon. Hangi canlı saklı?
Muhteşem deniz kaplumbağası. İnsanlardan önce de okyanustaydı. Kaplumbağalar arasında farklı emojiyi bul. Şipşak, aralarında bir kurbağa var. Üç sıra var. Hangi grupta farklı bir emoji duruyor? Aynen, bu grupta bir denizaltı var. Farklı denizaltıyı seç. Harika, bu bir batiskaf. Klasik denizaltı değil. Zeka gösterisi. Bu balığı sadece ustalar bilir. Kim bu? Bravo, damla balığı. Diplerin meşhur meme balığı. Damla balıkları içinde farklı olanı bul. Şaşırtıcı, bu kaka emojisi. Uzaklaş ve ekrana öyle bak. Gizli canlıyı görüyorsun. Süper, bu bir kalamar, gagalı tentakül ustası. Kalamarların arasında farklı emojiyi bul. Çat, arada bir ahtapot saklanmış. Daha da zor, ahtapotlar ve gemiler arasında farklı olan hangisi?
İşte buldun. Bu bir cruise gemisi. Bu seviyede tekrarı olmayan emojiyi işaretle. Tertemiz. Morse tek başına, eşi yok. Ve ustalara özel tur. İki kez görünen emojiyi bul. Doğru. Istakoz hem burada hem burada var. Büyük final. Bu optik illüzyonda saklanan deniz karakterini tahmin edebilir misin? Buldun mu? Cevabını yorumlara yaz. Kaç gerçek uzman var görelim. Yeni emojili meydan okumaları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Şimdi bir sonraki quiz'i seç. Bir sonraki videoda görüşürüz.